Herkese selamlar. EkonomiLab kanalına hoş geldiniz. Bugün önümüzde çok ilginç bir rapor var. Ülker hakkında Yapı Kredi Yatırım'ın hazırladığı bir değerleme raporu bu. Ve ilk bakışta göze çarpan şey yüz doksan T L gibi oldukça iddialı bir hedef fiyat.
Evet, oldukça iddialı. Raporun yazıldığı tarihteki fiyata göre bu, yüzde altmış birlik bir yükseliş potansiyeli anlamına geliyor. Bizim de bugünkü görevimiz senin için bu rakamın ardındaki motoru, yani varsayımları, beklentileri ve tabii ki riskleri e, parçalarına ayırmak olacak.
Kesinlikle ve bu rapor hani basit bir büyüme hikayesinden çok daha fazlasını anlatıyor aslında. Adeta bir finansal metamorfoz vaat ediyor diyebiliriz.
Finansal metamorfoz. Sevdim bu tanımı. Aynen. Bize anlatılan hikayeyi özetle şu. Borçlulukla bilinen bir devin sadece iki yıl içinde kasası nakit dolu son derece karlı bir yapıya dönüşmesi. Bugün işte bu dönüşümün ne kadar gerçekçi olduğunu ve hangi varsayımlara dayandığını e, inceleyeceğiz. Çünkü bir değerleme bir karton ev gibidir aslında. Tek bir temel varsayımı çektiğinizde bütün yapı çökebilir.
Çok doğru.
Bizim işimiz de o temel taşı, o en kritik varsayımı bulmak olacak.
Harika bir benzetme. O zaman bu finansal metamorfoz hikayesinin ilk bölümüyle başlayalım. Büyüme. Rapor, şirketin cirosunun iki bin yirmi dörtteki yaklaşık seksen dört milyar T L'den iki bin yirmi altıda yüz kırk sekiz milyar T L'ye fırlayacağını öngörüyor.
Evet.
Bu neredeyse ikiye katlamak demek.
Neredeyse.
Enflasyonu hesaba katsak bile bu çok çok iddialı bir hedef. Rapor bu paranın tam olarak nereden geleceğini söylüyor. Yani sadece zam yaparak bu hedefe ulaşmak mümkün mü?
İşte bu. Analizin ilk kritik ayrım noktası. Çok iyi bir soru. Rapor, bu büyümenin iki ayaktan geleceğini varsayıyor. Birincisi, senin de dediğin gibi fiyat artışları. Şirketin disiplinli fiyat yönetimi sayesinde maliyet artışlarını ve tabii enflasyonu fiyatlarına yansıtmaya devam edeceği bekleniyor.
Hı hı.
Hatta raporda çok çarpıcı bir örnek var. Üçüncü çeyrekte hacimler, yani satılan ürün adedi yüzde bir buçuk düşerken bile şirket fiyatlarını yüzde altı arttırmayı başarmış.
Oo, bu ciddi bir güç göstergesi.
Kesinlikle. Bu, şirketin marka gücünün bir kanıtı olarak sunuluyor raporda.
Ama bu sürdürülebilir bir strateji mi? Yani sürekli fiyat arttırmak bir noktadan sonra tüketiciyi kaçırmaz mı? Özellikle de hani alım gücünün zayıf olduğu bir ortamda.
İşte tam bu noktada hikayenin ikinci ve daha hassas olan ayağı devreye giriyor. Hacim büyümesi. Rapor, iki bin yirmi dört boyunca negatif seyreden yurt içi satış hacminin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden itibaren toparlanmaya başlayacağını ve pozitife dönüşeceğini varsayıyor.
Peki bu varsayımın altı ne kadar dolu? Neye dayanıyor bu iyimserlik?
Bu varsayımın altında yatan beklenti, ekonomideki toparlanmayla birlikte tüketici alım gücünün artacağı ve insanların tekrar markalı ürünlere yöneleceği.
Yani rapor, şirketin hem fiyatları artırabileceği hem de daha fazla ürün satabileceği e, neredeyse ideal bir senaryo çiziyor.
Anladım. Yani hem pasta büyüyecek hem de Ülker'in pastadan aldığı dilimin fiyatı artacak.
Aynen öyle.
Peki bu karlılığa nasıl yansıyor? Genellikle ciro artışı konuşulur ama asıl marifet artan satışlardan ne kadar kâr elde edildiğidir. İşte burası o bahsettiğin metamorfozun en can alıcı kısmı olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Raporun bel kemiğini oluşturan varsayım tam olarak burada yatıyor. VAFÖK, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kar marjında çok ciddi bir iyimserlik, bir iyileşme öngörülüyor.
Rakamlar ne diyor?
Tablolara göre iki bin yirmi beş için beklenen marjın iki bin yirmi altı yılında yüzde on altıya yükselmesi hedefleniyor.
yüzde on dörtten yüzde on altıya.
Evet, bu iki puanlık artış kağıt üzerinde küçük görünebilir ama
Ama yüz elli milyarlık bir ciroda devasal bir fark yaratır.
aynen öyle. Milyarlarca liralık ek operasyonel kar demek bu. Ve bu ek kar da şirketin borçlarını ödemesi ve nakit biriktirmesi için gereken yakıtı sağlayacak.
Peki bu yüzde on altılık marj hedefi şirketin geçmiş performansıyla karşılaştırıldığında ne kadar iddialı? Yani daha önce bu seviyeleri gördüler mi yoksa bu tamamen yeni bir zirve hedefi mi? Bu önemli.
Çok yerinde bir soru. Bu, şirketin son yıllardaki operasyonel verimliliğinin zirvesine çıkması anlamına geliyor. Rapor bu marj artışını birkaç faktöre bağlıyor. Birincisi, demin bahsettiğimiz o fiyatlama gücü. Şirketin maliyet artışlarını fiyatlarına yansıtabileceği varsayılıyor.
Tamam.
İkincisi ise daha ilginç. iki bin yirmi altıda oluşması beklenen daha destekleyici promosyon ortamı.
Daha destekleyici promosyon ortamı. Bunun Türkçesi ne?
Bunun Türkçesi şu: rekabetin azalmasıyla veya pazarın toparlanmasıyla birlikte şirketin bir alana bir bedava gibi kampanyalara daha az para harcayacağı.
Anladım, promosyon maliyetleri düşecek.
Evet ve bu sayede karlılığını artıracağı öngörülüyor.
Bu promosyon konusu ilginç. Çünkü bu şirketin kontrolü dışındaki bir faktör. Yani pazarın genel durumuna bağlı.
Kesinlikle.
Peki ya maliyet tarafı? Özellikle gıda sektöründe ham madde fiyatları, mesela kakao çok dalgalı. Rapor bu riskleri nasıl ele alıyor?
Rapor bu riskleri göz ardı etmiyor, onu söylemek lazım. Özellikle kakao fiyatlarındaki artış ve asgari ücret zammı gibi maliyet baskılarından açıkça bahsediyor.
Ama?
Ama ana tez şu: Ülker, disiplinli fiyat yönetimi sayesinde bu maliyet artışlarını absorbe edip yine de marjlarını genişletebilecek güce sahip.
Hmm.
Bu analizin en iddialı ve belki de e, en kırılgan varsayımlarından biri.
Neden en kırılgan?
Çünkü hem maliyetlerin artacağını kabul ediyor, hem de buna rağmen kar marjının artacağını öngörüyor. Bu şirketin pazardaki gücüne dair çok güçlü bir inanç gerektirir.
Anladım. Peki bu iki beklentiyi bir araya getirelim. Yani hem satışlar artacak hem de karlılık yükselecek.
Bu durumda şirketin bilançosunda nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Çünkü asıl sihir orada yaşanacak gibi duruyor. Metamorfozun son halkası bu olsa gerek.
Tam olarak öyle. Hikayenin zirve noktası burası. Şirketin borçluluk yapısındaki inanılmaz dönüşüm. Rapor, bu güçlü karlılık ve nakit akışı sayesinde şirketin borçlarını hızla eriteceğini öngörüyor.
Ne kadar hızlı?
Rakamlarla konuşursak, net borç bölü VAFÖK oranı ki bu oran şirketin net borcunu bir yılda ürettiği operasyonel karla ne kadar sürede ödeyebileceğini gösterir.
Evet.
iki bin yirmi dörtte sıfır virgül yedi gibi makul bir seviyedeyken iki bin yirmi altı sonunda eksi sıfır nokta bire düşmesi bekleniyor.
Bir dakika, eksi mi? Eksi sıfır nokta bir mi?
Eksi, evet.
Bu nasıl mümkün oluyor? Borç oranı nasıl eksi olabilir?
Eksi olması demek, şirketin artık net borcu kalmadığı, tam tersine kasasındaki nakdin finansal borçlarını aştığı anlamına geliyor.
Yani şirket net nakit pozisyonuna geçiyor.
Tam olarak bu. Borçlu bir yapıdan kasası para dolu bir yapıya evriliyor. Raporun vaat ettiği o finansal metamorfoz işte bu.
İnanılmaz.
Ayrıca mevcut borçların vadesinin iki bin otuz bire kadar uzatılmış olması da şirkete bu süreçte büyük bir eee, finansal esneklik sağlıyor.
Bu gerçekten çarpıcı bir değişim. Yani borç yükünden kurtulup kasasında nakit biriktirmeye başlayan bir şirket. Bu durum değerleme üzerinde çok güçlü bir etki yaratmalı.
Elbette.
Çünkü finansal risk ortadan kalkıyor ve şirket artık büyüme yatırımlarını dış kaynağa ihtiyaç duymadan kendi parasıyla yapabilecek hale geliyor.
Değil mi? Kesinlikle. Değerleme modellerinde finansal riskin azalması, matematiksel olarak şirketin bugünkü değerini doğrudan yukarı çeker. Bu borç temizliği ve net nakde geçiş hikayesi, yüz doksan T L'lik hedef fiyatın en temel direklerinden biri.
Anladım.
Yani özetle satışlar artacak, marjlar yükselecek ve bu sayede yaratılan nakit akışıyla bilanço tamamen temizlenecek. Raporun iyimserliği bu üçlünün mükemmel bir uyum içinde çalışacağı beklentisinden kaynaklanıyor.
Peki, şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım.
Tabii.
Bu oldukça iyimser senaryonun gerçekleşmesini engelleyebilecek riskler neler? Sonuçta her analizin bir de ya olmazsa kısmı vardır. Rapor bu karton evi yıkabilecek temel riskler olarak neleri görüyor?
Burada birkaç katmanlı bir risk yapısı var. İlki ve en bariz olanı makroekonomik beklentiler.
Yani genel ekonomi.
Evet, raporun temel dayanağı iki bin yirmi beşten itibaren tüketici alım gücünün toparlanacağı varsayımı.
Eğer ekonomide beklenen canlanma olmazsa veya enflasyonist baskı tüketicinin belini bükmeye devam ederse, o hedeflenen hacim artışları
Hayal olur.
hayal olabilir. Bu da büyüme ayağını doğrudan sakatlar.
Bu durumda şirket yine fiyat artışlarına güvenmek zorunda kalır ki bu da bir yere kadar işe yarar anca.
Aynen. Ve bu da bizi ikinci ve daha stratejik bir riske getiriyor. Maliyetler ve rekabet. Rapor, kakao ve asgari ücret maliyetlerinden bahsediyor. Eğer bu maliyetler öngörülenin çok üzerinde artarsa, şirketin bunu ne kadar süreyle fiyatlarına yansıtabileceği bir soru işareti.
Hı hı.
İşte tam bu noktada sektör raporunda da altı çizilen bir tehdit ortaya çıkıyor. Özel markalı yani private label ürünler.
Yani marketlerin kendi markalarıyla ürettirdiği daha ucuz alternatifler. Bu konu çok önemli.
Çok.
Tüketici alım gücü düşerken insanlar daha ucuz market markalarına yöneliyorsa, Ülker'in disiplinli fiyat yönetimi dediği şey aslında kendi ayağına sıkmak olmaz mı? Fiyat arttırdıkça daha fazla müşteri kaybetme riski yok mu?
Bu, analizin en hassas dengesi. Tam olarak sorduğun soru bu değerlemenin aşil topuğu olabilir. Tüketici, madem Ülker ürününe yüzde yirmi zam geldi, ben de yüzde otuz daha ucuz olan market markasını denerim dediği anda,
O anda hem hacim düşer hem de fiyat arttırma gücü kalmaz.
tam olarak bu. Raporun hem hacim büyümesi hem de fiyatlama gücü varsayımı aynı anda darbe alır. Bu durumda o hedeflenen yüzde on altılık VAFÖK marjına ulaşmak imkansız hale gelebilir.
Anladım.
Hatta şirket pazar payını korumak için promosyonları arttırmak zorunda kalır ve bu da destekleyici promosyon ortamı beklentisinin tam tersi bir durum yaratır.
Yani marj beklentisi gerçekleşmezse tüm o borç ödeme ve nakit yaratma hikayesi de temelinden sarsılır. Bu durumda hedef fiyatında aşağı gelmesi kaçınılmaz olur.
Tam olarak öyle. Bu değerleme marj genişlemesi varsayımına son derece duyarlı. Eğer marjlar yüzde on altı yerine diyelim ki mevcut seviyelerde yani yüzde on dört civarında kalırsa, e, yaratılacak nakit akışı ve kar da daha düşük olacağından hedef fiyatta doğal olarak önemli ölçüde daha düşük olacaktır.
Anladım.
Bu yüzden raporda belirtilen disiplinli fiyat yönetimi gibi ifadeler sadece birer yorum değil, değerlemenin gerçekleşmesi için kritik ön koşullardır.
Öyleyse tüm bu analizi toparlayalım. Elimizdeki rapor, Ülker için bir finansal dönüşüm ve karlılık artışı hikayesi anlatıyor. yüz doksan T L'lik hedef fiyatın arkasında üç temel varsayım sacayağı gibi duruyor. bir. Güçlü ciro artışı. iki. Operasyonel karlılıkta tarihi zirvelere ulaşma ve üç. Bunun sonucunda borçları tamamen eritip net nakit pozisyonuna geçme.
Bu çok iyi bir özet ve bu üç ayağın da birbirine ne kadar bağımlı olduğunu görmek lazım.
Zincir gibi.
Aynen. Yeterli karlılık olmadan borçları ödeyecek nakit yaratılamaz. Yeterli ciro büyümesi olmadan da karlılığı bu seviyelere taşımak çok zor.
Zincirin bir halkası koptuğunda tüm yapı zayıflıyor.
Peki sana göre bu zincirin en zayıf ya da en kritik halkası hangisi? Hangi tek bir varsayım gerçekleşmezse tüm bu yapı en çok sarsılır?
Bana kalırsa en kritik ve olmazsa olmaz varsayım VAFÖK marjının iki bin yirmi altıda yüzde on altı seviyesine ulaşması.
Karlılık yani.
Evet, karlılık. Çünkü tüm nakit akışı projeksiyonları, borç ödeme kapasitesi ve nihayetinde şirketin değeri bu karlılık seviyesine ulaşılıp ulaşılamayacağına sıkı sıkıya bağlı. Satışlar beklentinin biraz altında kalsa bile, eğer şirket bir şekilde marjlarını korumayı veya arttırmayı başarırsa hikaye devam edebilir.
Hı hı.
Ama karlılık hedeften saparsa, o metamorfoz hikayesi yarım kalır, borç ödeme planı aksar, nakit birikimi yavaşlar. Bu nedenle bu analizin kilit taşı operasyonel karlılık varsayımıdır.
Bu detaylı analiz için çok teşekkürler. Senin için bu raporun en ince ayrıntılarına kadar inmiş olduk. Ama unutma ki burada paylaştıklarımız Yapı Kredi Yatırım'ın raporuna dayanan bir incelemedir ve bir yatırım kararı için tek başına kesinlikle yeterli olamaz. Her zaman kendi araştırmanı yapman en sağlıklısı.
Kesinlikle. Raporlar geleceğe dair bir dizi varsayıma dayalı bir fotoğraf çeker, gerçekleşmelerse bambaşka olabilir.
Bu raporun çizdiği tabloyu ve arkasındaki mantığı artık çok daha net görüyorsun. Tüm bu konuştuklarımızın üzerine sana düşünmen için son bir soru bırakmak istiyorum. Raporun bu iyimser senaryosu tamamen gerçekleşirse, yani Ülker iki bin yirmi altı sonunda borçsuz ve kasası nakit dolu bir şirkete dönüşürse, o noktadan sonra nasıl bir şirkete evrilir? Elindeki bu finansal güçle sadece bisküvi ve çikolata üretmeye devam mı eder, yoksa bu nakdi yeni sektörlere girmek, yeni şirketler satın almak için mi kullanır? Belki de asıl hikaye bu metamorfoz tamamlandıktan sonra başlayacaktır. Bu tür analizleri faydalı buluyorsan, EkonomiLab kanalımızı takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve görüşlerini yorumlar kısmında paylaşmayı unutma. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.